Sayın seyirciler, Denizli Gençlik Meclisi 16 kişiden oluşan yürütme kurulu seçimini tamamladı. Kurul ilk toplantısında meclisin yeni başkanını belirleyecek.
Yerel yönetime bağlı Denizli Gençlik Meclisi, Yürütme Kurulu üyelerini belirlemek amacıyla seçim gerçekleştirdi. 13. Olağan Genel Kurul'da 16 kişiden oluşan kurul üyeleri belirlendi.
Bilgi vermesini rica edelim.
Aynı zamanda zaten iki tane başkan yardımcısı var. Hani bu takdirde başkan zaten görevini eğer yapamazsa, herhangi bir yere giderse zaten iki tane başkan yardımcısı olduğu için başkanın adına onlar da zaten görevlerini iyi bir şekilde yerine getirebilirler.
Eski Başkan Ruçhan Ertuğrul, genel kurula görev süresi içinde yaptığı çalışmalar hakkında bilgi verdi. Ardından yapılan seçimlerde 300 üye oy kullandı. Yürütme Kurulu'nun bir hafta içinde başkan seçmesi bekleniyor.